Merhabalar herkese, ben Selin. Bu bölümde sizlere herediter anjiyoödemle yaşamının en zor taraflarından biri olan atak günlerini ve bu günlerdeki en büyük destekçimi, hayat kurtarıcı tedaviye alışma sürecimi anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Keyifli dinlemeler. Evet, bu konuyu anlatıyorum, anlatacağım. Çünkü eskiden hiçbir şekilde bu konu hakkında konuşmazdım, bunu dile bile getiremezdim, hep saklardım. Artık anlatmanın bile beni büyük ölçüde rahatlattığını, omuzumdaki yükün anlattıkça hafiflediğini fark ettim. Umarım siz de dinlerken yalnız olmadığınızı hissedersiniz. Eee, herediter anjiyoödem dışarıdan bakıldığında görünmeyen ama içeride fırtınalar koparan bir hastalık. Ataklar ne zaman, nerede, nasıl gelecek belli değil. Sabah uyanırken dudağımda bir şişlik hissedebilirim ya da akşam yemeğinden sonra bağırsaklarımda dayanılmaz bir ağrıyla kıvranmaya başlayabilirim. Ki bu dediklerimi defalarca yaşadım. Bir gün <laughs> hiç unutmuyorum o anımı. Eee, baş ağrımdan dolayı ağrı kesici almak yerine eşimden bana masaj yapmasını istemiştim. İki kaşımın ortasına orta şiddette sayılabilecek bir masaj yaptı eşim. <laughs> Sabah avatar gibi uyandım. Eee, iki gözümün, yani iki gözüm o kadar şiş ve kaşımın ortası o kadar kızarmıştı ki, yani bu halde işe gitmek zorundaydım ama eee, bu şekilde ancak Pandora gezegenine gidebilirdim. İzin alamadığım için işe gitmek zorunda kaldım tabii ki. Neyse ki arkadaşlarıma önceden durum bildiren bir mesaj atmıştım ve çok garipsemediler bu yüzden ama görüntüm gerçekten trajikomikti. Ataklar tahmin edemeyeceğiniz kadar belirsiz. Şişlikler sadece fiziksel olarak değil, psikolojik olarak da gerçekten çok yıpratıcı olabiliyor bazen. En çok da boğaz atakları korkutuyor. Nefes alamama korkusuyla geçen dakikalar bir ömür gibi gelebiliyor insana bazen. Bu kısmı çok düşünmek istemiyorum, o yüzden hızlıca geçiyorum. İşte bu atak günlerinde bizi rahatlatan, yanımızda taşıdığımız ve hayatımızı kurtaran bir şey var artık. Tatlı, sevimli, minik, küçük bir iğne. Ama bu iğneye alışmak özellikle benim gibi anksiyetik bir birey için öyle kolay olmadı tabii ki. Sonuçta bir iğne. Sivri bir şey batacak vücuda. Benim için ilk enjeksiyon ciddi bir eşikti. Kendine iğne yapmak hem fiziksel hem de duygusal olarak çok zordu. Yani gerçekten bu noktaya mı geldim hissi içimi kemirip durdu uzun bir süre ama sonra fark ettim ki bu aslında kendime verdiğim en büyük güçtü. O iğne sadece şişliğe değil, belirsizliğe ve korkuya da müdahale edecekti. Öyle de oldu. İlk zamanlar e, eşim yapmaya başladı iğnemi. Aslında uygulaması çok kolay. Subkutan enjeksiyon yöntemiyle ilaç cildin hemen altındaki yağ dokusuna, yani subkutan dokuya çok basit bir şekilde uygulanabiliyor ama o anki panik ve ağrıyla bir de kendine iğne batırmaya ve sakin kalmaya çalışmak pek de kolay değil tahmin edersiniz ki. Ve şöyle de bir durum var. İlacı zaman kaybetmeden uygulamak zorundayız. Ee, daha önce bahsetmiş miydim? Yok, bundan bahsetmedim bradikininden. Herediter Ödemde atakların sebebi vücutta bradikinin adlı bir maddenin fazla salgılanması. Bu madde damarların sızdırmasına sebep oluyor. Yani şöyle, şimdi bu anjiyoödem atağında damarların en iç tabakası olan endotel gevşiyor ve damarlar normalde içeride tutması gereken sıvıyı dışarıya sızdırıyor. Bu sızan sıvı doku aralarına geçerek şişliklere, yani ödemlere sebep oluyor. Yani damarlar tıpkı musluğu açık unutulmuş bir hortum gibi plazma sıvısını dışarı kaçırıyor. Eee, bu iğne de eee, bu süreci başlatan bradikinin isimli maddeyi durdurarak bu sızıntının önüne geçmeye çalışıyor. Umarım e, anlatabilmişimdir. Bu ilaç, yani bradikininin bağlandığı B iki reseptörünü bloke ediyor. Yani bradikinin gelse bile etkisini gösteremiyor. Böylece damarlar sızdırmıyor, şişlik ilerlemiyor, atak duruyor veya hafifliyor iğneden sonra. Yani ne kadar erken yaparsak iğneyi, o bradikinin maddesini o kadar hızlı durdurmuş oluyoruz. Ama tabii ki sonuçta bir iğne, dediğim gibi. Buna alışmak zaman aldı benim için. Eee, bunun dozunu öğrenmek, etkisini takip etmek, olası yan etkilerle baş etmek ya da yan etki olacak mı diye gözlemlemek. Eee, ama bunların hepsi zamanla oturdu ve en önemlisi şuydu: Ben artık savunmasız değilim. Ben bu cümleyi içselleştirdiğim anda hastalığın üzerimdeki baskısı tamamen azalmaya başladı. Şimdi her atak geldiğinde ne yapacağımı biliyorum. Panik yok. Hızlıca ilacımı uyguluyorum. Gerekirse destek alıyorum ama almamaya çalışıyorum. Çünkü birine yaptırmaya alıştıktan sonra bir daha kendim yapamıyorum. Yapamıyorum demeyeyim, yapabiliyorum ama zor oluyor. Eee, ve bu süreci bir şekilde yönetebiliyorum ve bunu yönetebiliyor olmak da bana çok büyük bir güç veriyor. Bir şeyleri başarabiliyorum hissi, bir insanın hissedebileceği en büyük güçlerden biri bence. Eee, eskiden iğnemi sadece eşim yapardı. Ben gözümü kapatır, dişlerimi sıkardım sıkabildiğim en son noktaya kadar ve arkada mutlaka Avrupa Yakası açık olurdu. Onsuz asla iğne yaptıramazdım. Bu da benim için bir savunma mekanizmasıydı belki de. Sonra bir gün evde tek başıma kaldığım anda atak gelişmeye başladı. Eee, ve kalbim o kadar hızlı çarpmaya başladı ki böyle kalbim boğazımda atıyordu dedikleri oydu gerçekten. Ya iğneyi yapacaktım ya da bir şekilde hastaneye gidecektim ki o anda bu çok zor bir ihtimaldi. Araba kullanmak da böyle bir durumda tehlikeli olacaktı. Açtım Avrupa Yakası'nı, derin derin nefes alıp verdim. dört saniye aldım, bir iki saniye tuttum, beş saniyede geri verdim. Eee, tıpkı anksiyete ataklarımda <laughs> yaptığım gibi. Ve bir baktım iğneyi yapmışım. Kendime ve gücüme inanamadım. O andan sonra da artık başka herhangi birine yaptırmaz oldum ve inanın bana, iğne çıktığı an şunu demiştim: Benim bu iğneyi kendi karnıma, kendi kendime batırmam imkansız. Gerçekten bunu söyledim ve konuyu kendi içimde kapattım. Sonra denemedim bile.
Daha sonra düşündüm ya, bu iğneye benzer ama başka formatta, yani intravenöz damar yolundan uygulanan, yani kendi damar yolunu açıp kendine damardan ilaç veren hastalar var. Yani sen burada, e, kilolarca olan göbeğinin minicik noktasına o iğneyi zerk edemeyecek kadar korkak mısın? Aslında evet, bu konuda korkağım ama bu kadar da olmamalıyım. Kendimi böyle gaza getire getire o iğneyi yaptım. Gerçekten insan hiçbir zaman yapamayacağım, edemeyeceğim dememeli. Uygun zaman geldiğinde ve şartlar sağlandığında herkes her şeyi yapabilir. Unutmayın, en çok da ben unutmayayım. Herediter anjiyoödem sadece bir hastalık. Sizi ya da beni tanımlamaz. Onunla yaşamayı öğrenmek, kendi gücümüzü keşfetmenin bir yolu belki de ve bu yolculukta yalnız değiliz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Takipte ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.